Milyonlarca kişiyi ilgilendiren sağlık raporu ücretleriyle ilgili önemli bir gelişme yaşandı. 15 Haziran 2025 itibarıyla sürücü raporu, sporcu raporu, iş sağlığı ve güvenliği raporu, akli melekeler raporu ve daha birçok sağlık raporu ücretli hale getirildi.
Boğaz ağrım vardı. Günlerdir geçmiyor. O yüzden geldim hocam.
Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan yeni düzenlemeye göre tüm bu raporlar için sabit bir ücret belirlendi. Ücret tam olarak 250 lira olarak açıklandı. Ödeme süreci ise tamamen dijital hale getirildi. Artık aile hekimliklerinden ücret talep edilmiyor. Ücretler sbos.saglik.gov.tr adresi üzerinden ya da kare kodla hızlıca ve güvenli online olarak ödenebiliyor. Bu yeni uygulama sayesinde vatandaşlar rapor işlemlerini çok daha pratik ve hızlı bir şekilde tamamlayabilecek. Sağlık Bakanlığı bu adımla hem hizmet kalitesini artırmayı hem de süreçleri daha şeffaf ve güvenli hale getirmeyi hedefliyor.